Muhammed neler demişler acayip.
Sapan diyor yavşak bak.
Böyle o kelepçeyi alıp biz ona takıp zorla neler yaptıracağız.
Zıkkım zıkkım zıkkım.
Abi neler yazmışlar. Ciddiye almışlar bir de bunu.
Ben onun başından beri onu söylüyorum oğlum işte bu editlere inanan insanlar oluyor.
Ya dayı bu korkuyla dayak yedi ya o kötü.
Abi TikTok'u bilmeyip de buna girenler oluyor.
Gülme lan.
Zannediyor ki orada hoca dua ediyor.
Gebeş.
E Allahu Ekber Allah'ıma biz de burada hareketler yapıyor. Sen de böyle, o da böyle yapıyor. Abi ne kadar kötü bir görüntü.
Hayır hazırlayanı boş ver de inananın kafasını ben. Yani kardeşim sosyal medya.
Muhammed, Muhammed. Hoca ciddi bir şekilde dua okuyor, sen kelepçeyle böyle yapıyorsun. Harbi diyorum.
Peki ya sen?
Kanka adamlar harbi inanıyor ha, ciddiyim.
Emre.
Sen ne yapıyorsun? Sen de böyle yapıyorsun. Sanki sen normal mi yapıyorsun?
Evet o da kötü, o da kötü.
Sana da neler yazmışlar.
O da kötü. Nasıl şop diyor piç ya bunlar ya.
Evet.
Her şeyi yapıyorlar ya.
Ya sen kalkıp da
Abi.
Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım.
orada kare şeklinde kesip de kırpıp da. E sen işte onu yapmazsan olmuyor öyle. Sen o hareketi ben ben bülbülü söylüyorum sen orada çekiyorsun.
Neyi yapmadım? Ben yapmadım. Mal mısın sen ya?
Terbiyesiz.
Sen kelepçe sallıyorsun amına koyayım. O yüzden patladık.
Kelepçe gerçek değil ki sen bülbülü söylerken gerçekten asılmaya çalışıyorsun orada.
İlk başta, ilk başta sen kelepçe sallıyordun. Ben normal dua okuyordum. Sonra beni de otuz birime eklemişler. İlk başta sen sadece kelepçe sallıyordun.
E niye yayında yapıyorsun bunu? Sen bunu yayında niye yapıyorsun?
<clears throat>
Benim de dansı eklemişler.
Ay yine deprem. Ne depremi oğlum? Ne hayırdır oğlum ya? Bir dakika dur.
Beyler yok yok. Yeter, bir şey göstermem şu an. Varsa bir şey öyle halleder.
Ya sen de bakıp durma amına koyayım. Deprem yazıyorlar işte yarrak gibi diye. Bakma amına koyayım sen de.
Beyler aynı gördük, fark ettik yani. Duyduk. Tamam.
Evet, geçmiş olsun bütün herkese.
Güven senin oynamayı da mı almışlar oynarken falan?
Kötü bir şey.
Ondan mı koymuşlar?
Evet abi ben de şöyle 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 hareketler yaparken koymuşlar. Neler neler yazmışlar var ya altına yorum. Abi bu labunyayı şöyle yapacağız bilmem ne.
Dayı eğer bak bu, bu videoları Facebook'ta yükse, yükleseler harbi patlarız yani. Ha, Facebook'ta diyorum.
Akıl verme verme. Akıl verme.
<laughs> Verme.
Manyak herif akıl verme. Ağzına
Görüyorsun değil mi? Bir de gündem yaratıyor ha.
Tamam.
Ufacık bir lafı gündem yaratıyor.
boş ya oğlum ya sen hakikaten iyi misin oğlum ya?
Yaratıyor. Bir de cehennemin muhteşem dörtlüsü yazmış başlık.
Bak kendi akıl veriyor Facebook'ta.
Altına da giydirmişler.
Bak şu anda gidip orada paylaşacaklar.
O kelepçeci kucakta hoplatacağız. Öyle yazmış.
Arkadaşlar öyle bir şey yapmayın arkadaşlar.
Bana da demişler bilmem neler.
Diğerini ben kucağımda bir hoplatırım, bir daha hoplatmaya ihtiyaç duymaz.
Muhammed
Onu da orada
Oğlum yapma
düşünsene.
söyleyeyim.
deme lan böyle şeyler. Manyak mısın oğlum? Kucakta hoplatırım da amına koyayım ya.
Hayır hayır onu diyene aynen bu şekilde tamam. Saçma sapan. Ben hoca dua ederken nasıl davranması gerektiğini bilen bir adam merkez işine gücüne baksın.
O edit atayım mı ben sana Muhammed? Gördün mü onu?
Ya ben gördüm gördüm ya saçma sapan. İnananın da kafasını.
Lan şap Şahin şapkanı kim ısırdı kardeşim?
yirmi beş bin yorum gelmiş. Bu kadar cahil olamaz.
O şapkan öyle. Onu yeni fark ettim.
Modeli öyle dayıcım ya.
Ne lan o?
Şapkaya baksanıza, ısırmış biri sanki.
Yarrak Muhammed.
<laughs> Abi çok...
Kendine sok.
Oh be.
Ha, hadi buna da şop de amına koyayım.
Sıç. Kaldır şunu ya.
Hadi buna da şop.
Şop oldu
O kim ya?
Şop mu bu dayı?
çok belli ya.
Şop mu bu?
Şop oldu çok belli ya.
Allah için bana şopta dair bir şey söyle. Kardeşim orada öyle değil.
Şop oldu çok belli oğlum ya.
Neresi benim?
Allah kim o?
Muhammed.
Nuri Alço mu?
Şop oldu çok
O öpen kim?
Nuri Alço dayı.
Nuri Alço mu?
<laughs> Evlatları ya.
Nuri Alço.
Oraya kadar <laughs>
Kaldır lan şunu.
Kanka açıklaması da yok. Nuri Alço var. Hani biz bir çay içtik, bir kahve içtik de yok.
Şop oldu çok belli, çok belli.
Muhammed bana diyor ya galerisi biz doluyuz ha.
Ben bir şey soracağım. Gazoz içip götten mi verdin?
Galerisi biz doluyuz.
Bunu soracağım. Gazoz içip götten mi?
Çok. Yo senin işin o. Amerika'da yapıyormuşsun ya. Ha?
Oğlum boş boş konuşma, algı yaratma amına koyayım.
Sana ben bunu hediye gönderiyorum kardeşim. Sana bunu ben hediye... <laughs> Sana bunu ben hediye gönderiyorum, tamam mı? Emre göstersene şu bülbülü şey yok mu?
O ne oğlum, mal mısın lan? Benim zaten o. <laughs> Kiloluyum.
<laughs>
Şop mop yok onda amına koyayım.
Ne utanma kalmış, ne arlanma kalmış, ne ne ahlak kalmış. Ya
Hepsi sende var amına koyayım. Hepimiz şeyiz. Bitiyiz, sen akıllı.
tabii oğlum sende yok. Hepimizde var, sende yok.
Arkadaşlar çarşamba günü gece saat on bir buçukta Can'ın konseri var.
Yer nerede Emre?
Emre sen ergenlerle mi konuşuyorsun?
Ee, yazıyor abi.
Bu nasıl bir şop amına koyayım ya? Ne bunlar? Bilir misin sen bunlar harbiden?
Ya bak bir şey gösteriyorum ya. Ergen misin? Boş yapma. O musun?
Abi ergenlerle konuşuyorsun ha sen ya.
Bak.
Bu çok saçma.
Kardeşim sana bu sana atanlar bana da atıyor bu arada. Senin tayfa. Senin tayfa.
O değil. E, chatten çok yoğun istek var. Can şeyi söylesin diyorlar. Bülbülü söylesin diyorlar.
Ya boş boş konuşma oğlum ya. Mal mısın?
Az bir şey mırıldan lan hadi hadi.
Siktir git.
Sen söylesene Muhammed.
Yoğun istek var. Şşt. <laughs> Hadi.
Allah yok dayı, öyle bir şey söylemem ben.
Oğlum yoğun istek var, söyle hadi.
Boş boş konuşmayın amına.
Oğlum izleyicileri kırma lan, az bir şey nakarat söyle ya.
Tamam Muhammed götünü aç. İzleyicileri kırma. Muhammed götünü açsın diyor.
Başka yerimi açayım gel. Bak saçma sapan.
Aç götünü.
Sus lan.
Aç götünü, izleyicileri kırma hadi.
Ne alakası var oğlum? Şarkı söylemeni istiyorlar.
Açsana kardeşim.
İkisi aynı şey mi?
Aç kardeşim götünü.
Yok vazgeçtiler. Diyorlar ki copun üstüne otursun gel.
Oy.
Ya oğlum kaldır şunu, kaldır manyak.
Ha oldu mu? Ya hak et, hak ettin. Hak ettin. Ben düzgünce konuşuyorum, sen
Hayda.
Kaldır şunu. Abi sonra TikTok'a çıkıyoruz ya
asabımı bozuyorsun.
Beyler ayıptır ya.
Twitter'da.
Şarkı söylemekle o ne alaka?
Ayıptır vallahi.
Babacım toy toy hareketler babacım.
Terbiyesiz güvenlik.
Yemin ederim ayıptır ya.
Ahlaksız güvenlik. Edepsiz güvenlik.
Terbiyesiz herif. Sus lan.
Bak bugün Twitter'da edepsiz güvenlik diye çıkacaksın. Seda teşekkür ederim bu arada. Tabanca atmışsın. Eyvallah.
Seda. <laughs> Can'ın etkileme ses tonu nasıl ama?
Ha, güven.
Seda.
Çarşamba günü dayı dediğim gibi.
Ayının ayının kızgınlığa girme dönemi sesi.
Kanka çarşamba günü senden şunu rica ediyorum. Evde mi dışarıda mı aga? Burada olursa yayın sonrası da konuşabilirsiniz rahat rahat.
<clears throat> Dayı evde olursa adım Gavat'a çıkar ya. Olmaz ya.
Ha, ama rahat hani yayın sonrası rahat rahat uzun uzun sohbetler ederiz hani böyle.
Olmaz ya. Şey yapalım. Sen eve al abi kadını. Sen sonra çık. Evden.
Tamam ben çıkayım okey. Tamam söz.
Sonra ama sonra sonra o kadın eve gidene kadar yayında olacak.
Tamam sana söz veriyorum. Sen ne dersen o. Söz.
Ama sen peşinden giden amına koyayım ya.
Sen hiç gitme aşk olsun ya. Sence öyle bir adam mıyım?
Gidersin abi sen. Abi yüz tane kişiden gül alabilir miyim?
Dün Can dün kulüpte Instagram'da yayın yaptım, sen gördün kimler vardı yanımda.
Beyler bir tane beyler beyler.
altı kişi. Dün altı tane kız bana şampanya patlattı. dört tane kız ayrı şampanya patlattı. Dün neydi öyle abi?
Peki havaya fişek patlattın mı finalde?
Ne?
Finalde sen şampanya patlattın mı?
Finalde ben kararsız kaldım hangisi diye. Çok zor karar vermek zorunda kaldım. Sonra D J'ye sordum, ona sordum.
Patlatamadın yani şampanya.
Siz... Aşk olsun Can. Öyle bir şey olabilir mi? Olma ihtimali var mı?
Lan Allah'ım koyayım yayında azdı. Var mı fotoğraf hiç göster bakayım sana.
Güven o nasıl bir ses tonuydu kurban olayım.
Dayı iki katı gelmiş, iki katı gelmiş.
Ya bana diyor o abi hiç tanımadığım e, loca bu arada bütün e, Hollanda'dan e, çok hepsine çok teşekkür ediyorum. Sevginiz çok değerli. Şampanya açtıranlar bana sevgi teveccühünde bunlar.
Sezer eyvallah Sezer.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerlisiniz.
Profesör Ezgi eyvallah.
Can sana da çok selam söylediler. Hollanda'ya bekliyorlar. Seni orada şey götüreceklermiş. E, bir kulüp varmış. O, sen biliyor musun? Oraya götüreceklermiş.
Ben nereden bileyim kardeşim, ne alaka amına koyayım ben bilmiyorum.
Öyle dediler. Bilmiyorum. Can bilir dediler.
Kim diyor sen kim diyor? Oğlum benim adıma milletle konuşma ya. Ne, ne- nereye götürüyor beni? Kim nereye?
Kızlar dedi, ben demiyorum ya.
Ha kızlar mı dedi? O zaman konuş.
Evet abi kızlar dedi.
O kadınlarla konuş benim hakkımda. Tabii o önemli.
Ko- çok konuştum. Ben, ya sen işte bir burada olsan neler olacak, burada değilsin.
Muhammed sana bir şey diyeyim mi? Şu an yemin ederim İstanbul'da olsaydım bak yemin ediyorum. Muhammed, Emre, ben, Güven. Dördümüz fındık kırıyorduk abi fındık. Allah fındık.
Fındık mı?
Muhammed, Muhammed asla.
Ya beni dahil etme.
Yanlışım var Can.
Muhammed yalan söylüyor ya ben Muhammed'i ikna ederdim. Vallahi ikna ederdim.
Hadi lan oradan.
Vallahi. Direkt gelirdi.
Can, kategorize edeceğiz. Ya öyle normal değil.
Can sen varken her şey tamam ama sen yokken bize de hiçbir şey yok öyle mi kardeşim?
Abi ben yokken yapamazsınız abi. Çok ciddiyim. Patlatırım hepinizi.
Tam varken de yok, yokken de yok kardeşim.
Neden?
Boş konuşma. Arkadan kesiyorsun, etleri kesiyorsun.
Kendi adıma <laughs> konuşuyorum. Neden abi?
Muhammed, süte, süte, sütle buluşmadın mı sen OnlyFansçı sütle?
Yok.
Buluştun. Ya yalan
Hayır.
Oğlum vallahi beni bir sal ya kardeşim.
söyleme.
Can beni bir sal ya. Ne olursun artık bir rahatlayayım kardeşim ya.
OnlyFans'a OnlyFans'a aldığım güne lanet olsun.
Bak bu aralar ben de biraz sinir olmaya başladım. Bir pisliğimi atayım bir sal beni kardeşim.
Ya Hazreti Ali deyip durmayın, çarpılacağız.
Ne oluyor oğlum ne diyorsun?
Benim nerem Hazreti Ali'ye benziyor? Tövbe
Manyak mıdır ne?
Yeter kardeşim yeter daha.
estağfurullah ya.
Kardeşim paran yok mu?
Ya oğlum hayatımda hiç yapmadım. Tövbe, manyak mısın lan? Ben birine gidecek adam mıyım lan?
Kardeşim git parayla. Hayır. TikTok'tan benim takipçilerimi vuramazsınız. Hayır. İzin vermiyorum.
Bizim TikTok'ta.
TikTok takipçilerime vuramazsınız abi.
Saçma sapan konuşmayın ya.
Aslında var ya neyse ya vallahi böyle dolduracağım ama böyle her gün diyeceğim canın tayfası canın izleyici.
Çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Ya beni bir baba gibi düşün. Evlatlarımı veremem size. Evlatlarımı size paylaşamam. Hayır Emre, hayır. Veremem kardeşim.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Öyleyim ben.
Yemin ediyorum ya.
Ama Can şükürler olsun daha TikTok'tan kimseyle görüşmedim abi. İhtiyaç duymadım.
Yalan söyleme ya.
Çok şükür.
Üç yağ herif yalan söyleme.
Yemin ediyorum sana gece kulübünde, sokakta, dışarıda, her yerde ama TikTok yok abi. İfşa ediyorlar sonra, ondan sonra rezil ediyorlar seni burada.
<clears throat> Peki sen nasıl kadınlarla takılıyorsun? Bir Hollandalı diyorsun, bir Türk diyorsun. Nasıl bir hayatın var lan?
Kanka şöyle bak, dürüst olayım. Dün mesela sana canlıda gösterdim, o altılı grup vardı. Bana şampanya patlattı. Seni çok beğendik dediler. Tiplerine baktım, güzel var mı? Oo, çok da böyle ilgimi çeker gibi iki tanesi oldu. Yan taraftan yine öyle bir şampanya geldi. Sonra baktım, ulan dedim olabilir dedim. Sonra başka biri yazdı biz.
Seni beğeniyorlar hemen. Seni beğeniyorlar yani hemen.
Kanka yani ben gördün sürekli D J beni sahneye çağırıyor. M C beni sahneye çağırıyor. Sosyal medya fenomeni Güven Demir burada. Bu, bu, müzik çalıyor. Herkes bakıyor kim lan bu diye. Sonra pistten herkes şey yapıyor işte böyle öpmeye çalışanlar falan böyle. E, videosu var bu arada. Çok insan... Açayım mı videoyu?
Yani vallahi izleriz Güven.
Ben bir bakayım mı? Karlara bak.
Ben merak ettim gerçekten.
Karları göster ama.
Gerçekten merak ettim.
Kanka ben bugün bunu gösterirsem yarın benimle bir şey yaşayacakların hepsi içimden geçerler.
Yo yo paylaş ne olacak Güven.
Muhammed'e bak, gözünü nasıl açıyor? Para açılacak ya bak.
Bir laf attıysan göster Güven.
Gözlüğü açtı hemen gözünü ya. Açtı hemen gözünü. Muhammed'e bak. Sırtlan gibi oldu yine hemen. Bak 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 bak.
Oğlum ben gözükle, gözlükle daha net görüyorum manyak herif.
Hazırlandı yine bak. Öne doğru geldi bak. Bu ne dayı ya?
Kadın yok. Kadın yok.
Kadın nerede amına koyayım ya?
Kanka onları nasıl ben göstereyim abi? Onu gösteremem ben.
Gü- Güven bunu niye izletiyorsun bize kurban olayım.
Kadınları göstersene manyak mısın? İçerim erkekleri bana ne ya?
Abi ben bu beyler benim size şu an göstereceğim her şey farkındasınız değil mi? Yarın benimle bir şeyler yaşamak isteyen insanların bana bakış açısı ne olacak?
Ne olacak yine yavşak diyecekler.
Ben,
Bir şey değişmeyecek galiba.
ben kendimi ateşe atar mıyım?
Abi sen de takıldığın bir kadınla aynı kişiyle ikinci kez takılmazsın.
Böyle bir saçmalık.
Yeni birini bulursun göster.
Abi buradan şu an ben iletişimde olmak isteyen insanlar var. Ben kendimi ateşe atamam.
Hmm. Peki.
Atamam yani. Gö- Ben çok mütevazi bir adamım yani. Öyle şeylerle çok işim olmuyor.
Tamam güvencim var mı isteğin?
<laughs> Seviliyorsun, görüşürüz.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Güven can.
Bak hele o
Sağ ol beyler.
Ben görüşürüz.
O...
Allah'a emanet.
çarşamba günü o işi konuşalım.
Dikkat et.
Çarşamba haberin olsun.
Aynen aynen tamam.
Tamam.
Ama yayında değil ha. Nasıl bir adamsın lan sen? Gözlüğü takıyorsun, kesiyorsun gözlüğün içinden. Oğlum bakacaksan adam gibi bak, böyle saklanarak bakma amına koyayım. Neyden korkuyorsun anlamadım ki.
Ne saçmalıyorsun lan?
Ay Allah'ım şükürler olsun.
Sus bir ya.
Bana mı diyorsun?
Amına koyayım burada rol yapma ya. Gizlice baktığını biliyoruz amına koyayım.
Muhammed açıyı değiştir dayı. Heh.
Sırtlan gibi ya abi. Sırtlan ya. Bir de böyle
Kel gibi gözüküyorsun onu ayarla dayı daha güzel durur.
Dur onu buradan ayarlayayım.
Var mı sizde güzel kadın ya? Ben de çok göremedim ya. Yine hocalar mocalar var.
Bak, bakayım mı? Of çok spam atıyorlar.
Kapattım ya isteği ben. Sikerim ya.
Ee, ben de kapatmak zorunda kaldım vallahi.
Ben de öyle.
Dur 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 bir tane alacağım.
Çünkü spam atıyorlar.
Muhammed bir elini siktirtme bir, bir alma birini ya.
Lan oğlum bak düzgün konuş.
<laughs> Oğlum alma birini, ben alıyorum, manyak mısın?
Küfür etme ayı.
Harbi diyorum be, alma şunu bir spam atma ya.
Beyler Instagram'a bakamam.
Doldur.
Yayın yapıyorum şu an.
Dördüncü kişiyi dolduruyorsun ya.
Boz ayı.
Instagram'a bakamam. Yayın yapıyorum şu an.
Instagram'a hayır arkadaşlar, şu an bakamayız.
Ayı ya.
İfşalar geliyor şu an. Emre şu ifşa işini artık bıraksan mı ya?
Evet. Can yapalım ya.
Dur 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 dur. Yanlışlıkla Çaycı Hüseyin'i aldım. Amına koyayım ya. Adama geçen öldü dedik. İzlenmiş videosu da patlamış. Adama ayıp olur şimdi. <clears throat> Hatırlıyor musun sen Çaycı Hüseyin'i?
Alparslan abi.
Hmm.
P K attık ya bugün onunla.
Abi adama geçen düştü, kafasını vurdu dedik berbere.
Ulanlar babalar.
Abi hoş geldin.
Adam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi hoş geldin.
Abi sen ölmedin mi ya geçen?
Nasılsınız? Ne ölmesi? Ya beni öldürmüşsün geçen gün.
<laughs> Beni öldürmüşsün diyor.
Abi patlamış video gördün mü? <laughs> Özür dilerim abi vallahi.
Abi saat gece üç buçukta arıyorlar.
Arkadaşlar tıklamaya asılın.
Abi bana da biri bana biri söyledi abi, Çaycı Hüseyin düştü, kafayı mermere vurdu diye. Öldü diye.
Bunlar olmuyor yalnız. Can, yemin ediyorum var ya ortalık karıştı. Bak yine arıyorlar.
<laughs> Numara patladı. Seni mi arıyorlar yine?
Bak yine arıyorlar Can. Yine patladı numara.
<laughs>
Oğlum salın adamı ya.
Abi adamı arama.
Şansa bak ya.
Abi buraya geldin gelir gelmez başladı bak görüyorsun değil mi?
Evet evet. Bak aa, Can abi de diyor selamlar. Can abiye selam söyle diyor. Bak bak.
Çok fenasınız beyler. Düşman başına böyle adamlar.
Oğlum şş, bana bak.
Abi bilinmeyen aramalara kapat Hüseyin abi.
Abi bir kızar mısın ya? Bir sinir.
Ya e, kapatıyorum da olmuyor babalar ya. Bir sorun yok.
Oğlum ne Hüseyin? Adamın adı Alparslan Meral'a Hüseyin diye söylüyor.
Abi rahatsız etme modunu alsana, gözünü seveyim.
Bak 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 bak.
Arayanı
Nereden geldim ben buraya? Nereden geldim ben buraya?
Abi rahatsız etme moduna niye almıyorsun telefonu?
Ya alıyorum, al- aldım geçen gün. Her gün mü alacağım abi?
<laughs>
eşi dostu var, arayanı var, edeni var.
Tabii. Aramayın arkadaşlarımı. Bak Can'la muhabbet ediyoruz. Dostlarımız burada. Yakışıklı burada. Emre burada.
Abi gizli numaradan mı arıyorlar, normal numaradan?
Yapmayın diyor. Yok yok. Aleni açık.
Abi yayından düşmüyorsun ama güzel. Bak.
Ya ben bunları şimdi hepsini avukata vereceğim.
Aynen.
Anladın mı?
Evet.
Uzlaşmalı. Onar bin lira alacağım bunlardan. Tabii.
Mantıklı abi, mantıklı.
Aynen abi, hepsini avukata ver aynen. Aynen.
Rahatsız ediyorlar abi. on ikiden sonra adam mı rahatsız edilir ya?
Bir de yani Alparslan abi.
Yaz yaz yaz.
<laughs> O titreşim sensörünü kullanıyor.
Muhammed senin numara da patlamıştı, hatırlıyor musun böyle bir ara?
Hala devam ediyor ya.
Benim de patladı. Benim de patladı.
Ya bu, bu var ya, bu yarrak kafalı güvenlik gitmiş buluşmaya.
Ne diyor?
Onu sana sokarım.
Görüntülü görüntülü de gitmiş.
Lan buradaydım.
Görüntülü de gitmiş, benim numaramı beni arıyor abi bak görüntülü buluşmada ha. Benim numaram ifşa oldu orada, patladı.
Dur sen böyle anın bir mikrofonla konuşayım tamam dur.
Ha, üstte yazıyor tabii o anda senin numara.
Abi buluşmada beyinsiz güvenlik gitmiş beni alıyor görüntülü. Numaramı ifşa ediyor.
Konser çok kalabalıkmış sabah.
Lan
Alparslan abi WhatsApp,
Muhammed.
beyni, beynine attırdım. Ben bilerek mi yaptım onu?
WhatsApp'a giremiyorum abi şu an.
He?
Bu yarrak güvenlik yüzünden WhatsApp'a giremiyorum.
Bilerek mi yaptım onu? Beynine attırdığımın ayısı.
Lan oğlum düzgün konuş, attırmalı attırmalı.
Boz ayı bak düzgün konuş.
Çoluk, çoluk çocuk harbi düzgün konuş artık ya.
Ben sana düzgün konuş diyorum. En ufak bir şey küfür ederek konuşma.
Ben duymuyorum abi, sizi kapattım ben.
Kolumu bacağımı şimdi.
Ya Alparslan abi böyle konuşması normal mi yani bir güvenliğin?
Velet ya. Sus lan.
Attıracağım, sesini keseceğim.
Abi güvenlik ya, güvenlik olduğu için konuşma şeyi var.
Alparslan abi kusura bakma ama sokuk. Ben bilerek mi yaptım onu? Sen benimkini bilerek dağıttın. WhatsApp yazışmasını.
Lan senin numaranı ben nereden bileyim, manyak mısın oğlum?
Sen WhatsApp yazışmasını fake hesaba atıp da dağıttırmadın mı?
E peki tanımayan biri size şimdi bir iş teklif etse?
Bilmiyor muyum senin yaptığını sanki?
Abi WhatsApp'a giremiyorum bu yarrak yüzünden ya.
Abi şikayet edebilirsin ya.
Bak onu sana sokarım. Ciddi söylüyorum sana var ya bak. Bak.
Ya vallahi çok sinirlendim ha WhatsApp'a.
Bak yemin ediyorum seni bunu sana Amerika cidden gönderirim ha.
Lan oğlum indir. Alparslan misafir var, indir onu, indir misafir.
Bak cidden bunu sana Amerika gönderirim.
Alparslan abi bak gösterdiğini bak.
Arkadaşlar lütfen WhatsApp'ımı rahat bırakın arkadaşlar.
Al. Çok kaşıntın var belli.
WhatsApp'ımı rahat bırakın.
Rahat duramıyorsun.
WhatsApp'ımı rahat bırakın arkadaşlar. Lütfen lütfen.
Emre sen de sırıtma birader, şu adamın yanlış yaptığı şeyleri söyle. Boş boş sırıtma kardeşim, tamam mı?
Emre'nin telefonu var mı? Emre'nin telefonu var mı arkadaşlar?
Sırıtıp duruyorsun, boş sırıtma yani.
Abi yok yok beni.
Emre'nin telefonu var mı arkadaşlar?
Abi yönlendirme.
Fil.
Emre'yi ararlar şimdi.
Ya artık şimdi geçen gün video paylaşmış ya kapıdan çıkarken Emre.
Evet abi.
Hangi mahalle olduğu belli Emre. Onun fotoğrafını çekiyorlar çevreden, sokağın adresini görüyorlar.
Abi oturduğum yer belli zaten. Önemli değil de.
Bir daha paylaşma öyle şeyler kapıdan çıkarken falan. Harbiden. Kapıya geç.
Abi senin numarayı nasıl buldular ya Alparslan abi?
Emre Emre'ye başladı galiba.
Abi ne yap?
Emre'ye başladı.
Abi.
<laughs>
Abi ne yaptın? Gözünü seveyim.
Abi Muhammed'i arar mısınız?
Abi ne yaptın ya?
Muhammed'i arar mısınız? Muhammed'i arayın.
<laughs>
Muhammed'i arayın abi. Muhammed'i arayın lütfen.
Ya beni aramayın kardeşim, beni aramayın. Hayır.
Muhammed'i rahatsız eder misin?
Hayır, beni beni rahatsız etmeyecekler.
Çok keyifli. Bak bir şey geldi.
Emre, Emre. <laughs> Aa, Sedat Peker dekoru. Aa,
<laughs>
Aynen aynen.
Adam yayından düştü.
aa. doksan.
Kardeşim aramayın aramayın hayır.
Abi adam yok oldu. Abi adam yok oldu abi. Ne yaptın amına koyayım ya?
Beyler.
Arıyorlar mı?
Beyler. Yemin ediyorum.
Arıyorlar mı?
Beyler. Yemin ediyorum uğraşırım. Vallahi.
Uğraşırım bak. Harbi diyorum uğraşırım. Abi ne yapıyorsun kurban olayım.
Beni aramayın arkadaşlar.
Abi sen titreşimi kapatsana gözünü seveyim. Alparslan abi.
Ben bir beş dakika çıkıyorum arkadaşlar.
Ya vallahi uğraşırım.
Görüşürüz.
Tamam abi kapat.
<laughs>
Görüşürüz abi.
Kendinize iyi bakın.
Abi öpüyorum abi.
Abi görüşürüz.
Hadi.
Muhammed geldin mi ben?
Abi geldi de şu an gel.
Muhammed geldin mi?
Abi geldi de şu an gel.
Muhammed geldin mi?
Merhaba.
Komik bir şey değil kardeşim, yapmayın da.
Bengisu canım ne haber? Bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Merhaba.